bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Bu cümleyle başlayan ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi günü Mustafa Kemal Atatürk'ün sonradan Nutuk olarak adlandırılan konuşmasının gençliğe hitabeyle tamamlanması bir tesadüf değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında bir ülkenin küllerinden doğuşu ve oluşumu hikayesinin kahramanlarından olan bir isme yer verelim gelin. Selim Sırrı Tarcan. Gençler için her yıl düzenli bir spor bayramı yapılması ve sportif faaliyetlerle kutlanmasının fikir babasıdır Tarcan. Bu fikir sonrasında on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı törenlerinde uzun yıllar devam eden bir geleneğe dönüşmüştür. Türk sporuna olan büyük katkılarının yanı sıra her bayram ağızlardan düşmeyen Gençlik Marşı'nın ortaya çıkışının ardında da yine Selim Sırrı Tarcan yer almaktadır. Yurt dışı eğitimi sırasında öğrendiği bir şarkının melodisini ülkesine getirmiş, bu şarkı Zeki Üngör'ün uyarlaması ve Ulvi Elöve'nin yazdığı sözlerle muhteşem bir marş haline almıştır. Dağ başını duman almış, Gümüşdere durmaz akar. Marş, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşları tarafından on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıktan sonra yol boyu söylenmiş ve Kurtuluş Savaşı'nın simgelerinden biri haline gelmiştir. Atatürk bize sadece bir cumhuriyet, bağımsızlık ve özgürlük miras bırakmamıştır. Aynı zamanda onu yaşatacak, koruyacak ve ilerletecek olan gençlere bu uğurda ihtiyaç duyacakları değerleri, gereklilikleri ipuçlarını da bırakmıştır. Eğitime, sanata, bilime, spora yaptığı yatırımların ve ardında bıraktığı birbirinden değerli sözün bizzat muhatabıdır Türk gençleri. Hem gençlerimizin hem de genç kalanların on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü onun şu sözleriyle anıyoruz. Sizler yeni Türkiye'nin genç evlatları. Yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar.